Deprem Türkiye'nin gerçeği. Yaşanan her depremin ardından söyleniyor. Deprem değil binalar öldürüyor. Peki, bu gerçeğin bilinmesine rağmen ne değişiyor? İzmir depreminin ardından DİM TV mikrofonlarına konuşan inşaat mühendisi Aycan Fenercioğlu kentsel dönüşümün önemine dikkat çekti.
Öncelikle ben İzmir depreminde ölenlere başsağlığı diliyorum. Yaralılara da acil şifa diliyorum. Tabii ki deprem hayatımızın bir gerçeği ama maalesef kamuoyu deprem oldukça bunun farkına varıyor. Biz meslek olarak inşaat mühendisi olduğumuz, sürekli sektörde olduğumuz için bu depremle alakalı çalışmalar içindeyiz, takip ediyoruz. Sürekli yönetmelikler değişiyor, kentsel dönüşüm kanunuyla ilgili uyarlamalar yapıldı ama tabii ki yeterli mi? Değil. Hala maalesef İzmir'de, işte en yakın örneği İzmir'de gördük. Eski binalar maalesef bu şekilde bir deprem hemen tepki verdi. Yıkıldı maalesef. İnsan, altında bir dünya insan canını kaybetti. Yaralılar oldu. Burada Türkiye'nin bir gerçeği deprem. Ne İzmir'in ne Alanya'nın, işte Elazığ'da oldu vesaire. Türkiye'nin her yerinde bu yaşanıyor belli aralıklarla. Alanya bizi baz alacak olursak Alanya merkezde özellikle çok yapı stoğu eski. Zaten bu işi bilen de bilmeyen de işin içinde olanlar da farkında. Maalesef yapılar çok eski. Zamandaki eski yönetmenlere yapılmış binalar. Belki yapılış şekilleri bilmiyor o dönemin şartlarında. Belki deniz kumu yapılmış binalar bile vardır. Bunlar olası bir depremde tabii ki tabii felaket telallisi olmayalım ama çok ciddi can kayıplarına, mal kayıplarına yol açabilir. Bunun dışında Alanya'da şöyle bir sıkıntı var. Özellikle merkezde dükkan olan yerlerde maalesef ehli olmayan kişiler kafasına göre örnek bir dükkanın kolonunu kesiyor. Kirişinde oynamalar yapıyor. Bir boru geçireceğim diye basit boru için bile o binadaki herkesin can güvenliği tehlikeye atılan binalar var. Bunlar üzerine biraz düşünmesi lazım. Araştırılıp tespit edilmesi lazım. Gerekli cezai şartlar, önlemler özellikle yapılması lazım. Çünkü hani ne kadar ceza kesilse bile Allah korusun giden canın geri gelme şansı yok. Mümkün mertebe tedbirler almak lazım ama tabii ki hep aynı biz noktaya çıkartıyoruz işi. Ne kadar biz binaları biz güçlendirsek de, tespit etsek de gene geniş kapsamlı bir kentsel dönüşüm her zaman hem ülkemizin hem şehrimizin ihtiyacı. Biz her platformda bunu söylüyoruz. Hala da ısrar ederek söylüyoruz. Fakat kentsel dönüşüm vatandaşın bakış açısı da maalesef yanlış bir algı var. Tamamen hani dairem küçülüyor vesaire vesaire noktasında konu kilitleniyor. Alanya'da tabii ki parsel bazında uygulanıyor kentsel dönüşüm. Öyle kurumsal bir kentsel dönüşüm bugüne kadar uygulanmadı. Çalışmalar devam ediyor fakat sonuçlanan henüz bir konu yok. Bizim burada insanlara önerimiz tabii ki herkes hakkını alması lazım o zaten. Bu tartışılmaya kapalı bir konu fakat belli ölçeklerde hani binamız yeni yapıldığı zaman her zaman metrekaresinde değil de tabii ki ona ayırıyorum ama can güvenliği yeni teknolojiye göre yapılacak, yeni yönetmeliğe göre yapılacak ve olası bir depremde binanın vereceği tepki gerçekten çok daha o konforu hissedecekler. Burada vatandaşların sadece metrekareden daha ziyade can güvenliğini ve yaşam konforunu da bence öne alması lazım. Tabii burada müteahhitler fırsatçılık yapmaması lazım. Bu dediğim gibi belli bir dengede gitmesi lazım. Fakat son deprem de bize gösterdi ki Sayın Bakanımız açıklama yaptı, biz de takip ettik. Hani artık devlet belki bu kentsel dönüşüm noktasında biraz daha cesur kararlara imza atabilir. Zaten Son dönemde bu yasalar hızlanmıştı. Bence biraz daha hızlanabilir. Bu da hem sektörü açısından kentsel dönüşüm hızlanmasını sağlar, vatandaşların mağduriyetini azaltır. Hem de bu kafamızdaki soru işaretleri kaldırmış olur. Tabii ki eksikler olacaktır ama bu istişare edilerek işte ilgili kurumlar, odalar, meslek odaları, bizim inşaat mühendisleri, mimarlar vesaire, jeoloji mühendisleri hep işbirliği yaparak bence güzel bir kanun da hazırlanırsa, burada vatandaşlarımız olası bir deprem, Türkiye geneli için konuşuyorum, olası bir depremde hem can kaybı hem mal kaybı yaşanmaz, üzüntüler yaşamayız, hem de insanlar evlerinde deprem olduğu anda bile ne kadar bina sallansa bile rahat bir şekilde depremi atlatırlar. Bu yüzden ben gene çok klişe bir laf, belki her tarafını tekrarlıyorum. Yani depremde binalar öldürür insanları diyorum. O yüzden herkes oturduğu binalar için eğer şüphe duyuyorsa bir an önce ilgili kurumlara, Çevre Şehircilik Müdürlüklerine, Alanya Belediyesi'ne ya da ilgili artık hangi şehirde yaşıyorsa başvuru yapıp hızlı bir şekilde bence analiz yaptırması lazım. En azından böyle bir olay varsa binanın tahliyesi yapılır. Yeniden yapılmasa bile yıkılması durumunda olası can kaybı önüne geçmek için ben vatandaşımızı bu konuda uyarıyorum. Herkesin bu konuda bence biraz daha bilinçli olması gerektiğini ifade ediyorum.